Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Türkiye serisine devam edeceğiz. Direkt geliyoruz şuradan. Ama bunlar çok güçlü. İlk başta İran'a alacağız.
Incoming. Unstoppable.
İran'a suikast düzenleyeceğiz.
Hurry.
Yok abi.
Hey, hey.
Suudi Arabistan orayı falan alsın. Aldı değil mi? Bedavadan şu şuraya saldırabileceğiz yani.
Let's go.
Ya adamlar kaçlık ordu gönderiyor.
Hey.
Direkt şurayı alacaksın. Seni aldım.
Ouch.
Arkadan suikast düzenleyeceğiz. Sakin ilerleyeceğiz.
Unstoppable.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an.
Hurry. Hurry. Let's go. Hey. Ooh. Ooh.
Hurry.
Ooh. Hey. Hey. Ouch.
E ben
Hey.
Of, çok güzel kullandık orduyu.
Unstoppable.
Dikkat, ama küçükleri de alacağız.
Let's go.
Evet arkadaşlar, reklam gelecek tekrar bana reklam. Evet arkadaşlar, döndüm.
Hey. Hey. Unstoppable.
Yeter. Sen de geber.
Incoming.
Sen de geber. Suudi Arabistan'a suikast düzenleyeceğiz.
Let's go.
Bu yüz elli ordumuzu
Incoming. Unstoppable. Ooh. Ouch.
bütün orduları ama ordumuzu orada kaybettik işte. Kaldı bize o kadar ordu falan. Bunu buraya vereceğiz.
Unstoppable.
Bunları buraya. Şuraya soyacağız.
Hey.
Hayatını buraya da vereceğiz. Tamam. Tekrar güçlendirmek istiyor abi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Unstoppable.
Ordu falan var.
Ow. Ouch.
Bütün gücümüzü Suudi Arabistan'a karşı kullanıyoruz.
Unstoppable. Hurry. Incoming. Let's go. Unstoppable. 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 Let's, Let's go.
Hurry.
Kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar bölüme geldik. Oğlum direkt İngiliz çocuğusun oğlum sen. Ben Türk çocuğuyum lan.
Incoming. Incoming. Unstoppable.
Sen İngiliz çocuğusun, ben Türk çocuğuyum.
Out. Hey.
Geç. Otur sıfır.
Hurry.
Sen niye geldin oğlum? Buradan oraya nasıl geldin?
Unstoppable.
Sen dünyanın en sakin ülkesiydin.
Hey.
Unstoppable. Hurry.
Bitti bile.
Unstoppable.
Heh.
Hurry. Unstoppable.
Ve yine oldu gitti. Yendim arkadaşlar. Arkadaşlar virüs falan çıkmış. Virüsü yenmeye çalışıyorlar. Şuraya falan gidemiyor muyum? Almanya'ymış lan bura. Oğlum virüs var dedi bana. Gitti güzelim orada. Hiçbir şey yapmayacağım. Direkt İtalya'ya saldır. De Almanya'ya. Almanya'ya bir de. De sana.
Let's go.
Ben
Hurry.
direkt İsviçre'ye de saldırırım bir güzel.
Unstoppable.
Arkadaşlar yapmak istediğim seri varsa bu seri bitti mi o seriyi de yaparım.
Hurry.
Yapmak istediğimiz bir seri varsa.
Unstoppable. Hurry.
Bütün orduyu ben bunu
Incoming.
doldum mu saldırı?
Unstoppable.
Doldurdum mu? Sen korkarsın. Anca. Oldu bitince.
Unstoppable. Unstoppable.
Oğlum Libya'yı ben niye unuttum?
Incoming.
Libya'yı ben niye unuttum?
Hey, hey. Unstoppable. Unstoppable. Hey. Hurry.
Birader sen de bitmedin anasını satayım.
Hurry.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz oyunumuza. Evet, şimdi nereye gidelim? Bence Fransa'da topraklarımızı iler ilerletelim. Ama biz buradaki askerlerim niye böyle gelmiyor?
Hurry.
Birader bu niye büyüyor?
Let's go.
Sıçtık.
Ouch. Ouch.
Fransa bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen Fransa. Kişilere laf etmeyeceksin. Dikkat edeceksin.
Let's go.
Birisi burayı yenerse ikiniz de gider. İkiniz de gelin birader siz. Siz bize lazımsınız. Siz de buna vurun.
Ouch.
Hay senin beynine zıplayayım. Senin beynine zıplayayım.
Let's go.
Lan yeter.
Let's go.
Oğlum ben de Almanya'yı yiyorum. Almanya'yı yiyorum oğlum.
Unstoppable.
Askerler koruyor ya. Almanya'da beni yemesin.
Ouch.
Birader asker sayınız. Of birader asker sayın var ya.
Ouch.
Şöyle mi yollayayım? Oğlum neye kime saldırayım?
Ouch.
Ben saldırabilecek bir yer buldum da sana dalarım. İkisini birleştirip şuna dal. Şunu ikisini birleştirip şuna dal. Şuna dal. Şuna dal.
Unstoppable.
Allah senin belanı versin Almanya.
Ouch.
Allah senin. Ya oğlum ne yapmaya çalışıyorsun?
Asker ya, asker lazım, asker. Birader sen de görünme ya. Seni son kez uyarıyorum Almanya. İçimin deyimle içimin diyaneti. Almanya. Ya oğlum sen de görün.
Unstoppable. Out.
Evet arkadaşlar, görünebiliyor, biraz sorun oluyor. Ya tamam, yenileyim, bir şey istemiyorum ya. Arkadaşlar şunu şöyle yazacağım maalesef. Bütün orduyu verdim. Bütün o, ben güçlenmem lazım birader. Hep benim toprağımı alıyorsunuz lan. Başka kişinin toprağını alsanız Almanya. Almanya. Dal. Almanya'ya dal. O da Almanya'ya dal. Evet arkadaşlar. Birader tamam, yenileyim yenileyim.
Out. Out. Hurry.
Tamam beni yenin yenin. Bir şey istemiyorum, yenin. Yen beni. Yen. Yenin o küçük beynini. Benim Afrika'ya sığındı bu. Dalacağım bütün orduyu. Seni yeneceğim. Bana dalma. Aklının başına topla.
Out.
Geliyoruz.
Let's go.
Almanya çocuğu. Geliyorum.
Unstoppable.
Aldım senin toprağını. Senin direkt İtalya'ya kaçarım ben.
Let's go.
İtalya'da sana veririm.
Out.
Toplanacağız biz de biz. Siz de karışmasın. Heh. Aga ya sen oraya karış. Biz de şuradan asker falan toplayalım arkadaşlar. Buraya dalmasınlar. Burası bizim önemli bölgemiz. Buraya dal.
Incoming.
Şuraya dal.
Out. Let's go.
Şuraya dal.
Unstoppable.
Orada göndereceğine dal. Şuraya dal. Alacağım şurayı da.
Out. Incoming.
Arkadaşlar çözdük işi. Aa.
Incoming.
Az önce küçük Almanya toprağını alamıyorduk. Şimdi alıyoruz.
Let's go. Out.
Birader senin kafanı yendik arkadaşlar.
Hurry.
Evet arkadaşlar, en zor zorlayan savaş bu oldu. Evet arkadaşlar, Araplar tekrar insan ya isyan yapmışlar.
Let's go.
Allah onun
Incoming.
Arap din, din kardeşiyiz bu ara.
Incoming.
Din kardeşiyiz ama
Hurry. Hurry.
yeter.
Incoming. Unstoppable. Incoming. Unstoppable. Unstoppable. Incoming.
Birader senin
Hurry.
kendi toprağının yok mu?
Hurry.
Adam ikiler
Hurry. Let's go. Incoming.
Evet. Uzun bölüm olmuş oldu. Herkese bay bay. Sizleri seviyorum. Hadi bay bay.